üç Kasım iki bin yirmi bir tarihinde Sayın Valimiz ve İl Genel Meclisi üyelerimiz ile temel atma törenine katıldık. Yüklenici firmaya yer teslimi yapıldı. İhalenin bitiş tarihi yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi üç olup yüklenici firma tarafından iki bin yirmi iki yılı Temmuz ayı sonuna kadar işin bitirileceği ifade edilmiştir.
Edirne İl Genel Meclisi Ocak ayı toplantıları devam ediyor. Bugün Mehmet Geçmiş Başkanlığı'nda gerçekleştirilen oturumda iki komisyon raporu görüşülerek karara bağlandı. Araştırma ve İnceleme Komisyonu tarafından Pazarkule'de gerçekleştirilen modernizasyon çalışmaları hakkında hazırlanan rapor, Komisyon Başkan Yardımcısı Erdoğan Gümülcineli tarafından meclise sunuldu. Gümülcineli, yüklenici firma kırk yedi milyon iki yüz elli bin T L bedelle ihalesi yapılan ve ihale bitiş tarihi yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi üç olarak belirtilen projenin iki bin yirmi iki yılı Temmuz ayında bitirileceğini ifade etmiştir dedi. Araştırma ve İnceleme Komisyonu Başkan Yardımcısı Erdoğan Gümülcineli tarafından meclise sunulan raporda şu ifadelere yer verildi.
Pazarkule Gümrük Müdürlüğü'nün yeniden yapılın, yapılandırılması için mevcut alana ilave olarak Edirne İl Özel İdaresi'ne ait tarla vasıflı sıfır ada beş, altı, yedi ve sekiz yüz bir ada sekiz parsel numaralı taşınmazlar ile arsa vasıflı hazineye ait sekiz yüz bir ada on bir parsel numaralı taşınmazın ilgili kurumlar tarafından Ticaret Bakanlığı adına tahsisi yapılmıştır. Bu kapsamda İl Genel Meclisi'nin sıfır üç sıfır dokuz iki bin on üç tarih ve yüz yetmiş yedi sayılı kararın kararı ile taşınmazların yirmi beş yıllık süre ile Ticaret Bakanlığı'na tahsisi yapılmıştır. İl Özel İdaresi Ruhsat ve Denetim Müdürlüğü'nün sıfır sekiz sıfır dört iki bin yirmi bir tarihli beş bin yüz yetmiş dört sayılı yazılı yazı ile iki bin on üç yılında düzenlenen protokolün ve iki bin on üç yılı yüz yetmiş yedi nolu kararın geçerliliği devam ettiğinden tahsisin kesin tahsis olduğuna dair yazı yazılmasına rağmen yapılan protokolde sekiz yıllık bir süre geçmesine rağmen gümrük kapısında herhangi bir modernizasyon projesi hayata geçirilmemiştir. Edirne Belediyesi'nin on sekiz uygulaması yapmış olduğu bu yerde İl Özel İdaresi'ne ait olan parseller belirtilmiş, toplamda on dört bin beş yüz on sekiz metrekare yüz ölçümlü tarla vasfındaki yerlerimiz arsaya dönüştürülmüştür. Bu yer iki bin beş yüz metrekareden yirmi iki bin metrekareye çıkarılmıştır. Bu projenin maliyeti kırk yedi milyon iki yüz elli bin T L bedelle ihalesi yapılmıştır. Ticaret Bakanlığı Pazarkule Sınır Kapısı genişleme alanı ihalesinin üç Kasım iki bin yirmi bir tarihinde yapılacağını bildirmesi üzerine talep edilen yer ile ilgili Edirne esnafımızın turizm gelirlerinin artacağı düşüncesiyle İl Özel İdaresi'ne ait olan arsa vasıflı on dört bin beş yüz on sekiz metrekare ölçümlü taşınmaz yirmi altı on iki bin bir tarihli ve yüz yetmiş iki sayılı İl Genel Meclisi'nin kararı ile yirmi beş yıllığına Ticaret Bakanlığı'na tahsis edilmiştir. üç Kasım iki bin yirmi bir tarihinde Sayın Valimiz ve İl Genel Meclisi üyelerimiz ile temel atma törenine katıldık. Yüklenici firmaya yer teslimi yapıldı. İhalenin bitiş tarihi yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi üç olup yüklenici firma tarafından iki bin yirmi iki yılı Temmuz ayı sonuna kadar işin bitirileceği ifade edilmiştir. Sınır ticareti için önemli bir yer tutan Pazarkule sınır kapımız çağdaş bir görünüm kazanacak, Edirne ticaretine katkı verirken Kapıkule sınır kapısındaki araç yoğunluğu da azalacaktır. Ben bu, <clears throat> bu anlamda Edirne Belediye Başkanı'na, belediye meclis üyelerine teşekkür etmek istiyorum. Bu alanda on sekiz uygulaması yaparak bu alanın düzenlenmesinde, bizim bu projeyi gerçekleştirmemizde büyük katkısı olmuştur. Tekrar teşekkürlerimi iletiyorum.
Komisyon raporunun ardından konuşan İl Genel Meclisi Başkanı Mehmet Geçmiş, Yunan hükümetinin de kendi gümrük sahasında yenileme çalışması yapmasını ümit ettiklerini dile getirdi.
Biz Pazarkule'yi yeniliyoruz. Yeni yüzüyle iki bin yirmi iki Temmuz ayında faaliyete geçecek. İnşallah umuyoruz ve temenni ediyoruz ki Yunan vatandaşlarımız, Yunan hükümeti de Pazarkule'ye yarışır bir şekilde kendi kısmını da yaparlar. Orası bir bütünlük halinde vatandaşa hizmet etmenin yolu açılmış olur. yirmi üç yılı Ocak ayında bitmesi, ihalesi yapılan, o tarihte bitmesi planlanan bu yerin müteahhitten almış olduğumuz bir de söz var. Burası iki bin yirmi iki Temmuz ayında bitirilecek, vatandaşın hizmetine açılacak ve gurbetçi yoğunluğumuzun dönüşündeki o sıkıntıları bir anlamda Pazarkule sınır kapısına yönlendirerek de aşmış olacağız.
İl Genel Meclisi AK Parti Grup Başkan Vekili Nedret Akbulut da Pazarkule sınır kapısında yapılan modernize çalışmalarının Edirne'deki sınır kapılarında yaşanan sıkıntıları bir nebze rahatlatacağını belirtti.
Genel Meclisimizin kararıyla Pazarkule sınır kapımızla ilgili önemli bir planlama gerçekleştirildi geçmiş günlerde. Dolayısıyla bu bir eksiklikti Edirne'miz için. Gerçekten ihtiyaca cevap vermez durumdaydı Pazarkule sınır kapısı. Ticaret Bakanlığımızın el atmasıyla birlikte diğer kapılara orantılı olarak güzelleştirilmesi adına, modernize edilmesi adına, modernize edilmesi adına yeniden bir planlama yapıldı. Harika bir proje görüyoruz şu anda yapılan. Dolayısıyla biz ülke, Türkiye olarak gerekli planlamayı yaptık. Şimdi Yunan tarafı da bu konuda herhalde bu güzelliğe karşılık o da Yunan hükümeti de bir çalışma yapacağı ümidini taşıyoruz, taşımak istiyoruz doğrusu. Dolayısıyla Güzel bir çalışma oldu. Bir de şu var, gümrük kapısı Edirne'de kapılar gerekli ihtiyacı cevap vermiyor malum. Zaman zaman kilometrelerce uzayan gümrükleme tır kuyrukları oluşuyor. Gümrüklemede sıkıntı yaşanıyor. Dolayısıyla bu Pazarkule sınır kapısı bu manada bir, bir noktada bir nebze de olsa rahatlama sağlayacaktır.